Evet arkadaşlar, bu da part 2'li olacak. Çünkü gittim. Ödevimi yaptım. Ödev varmış. Ödev çok değilmiş. 10 tane ikili çarpma yapacakmışım. İkili çarpmalar çok kolay oğlum ya. Tak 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 geçtim. Ama bir şey diyeyim mi? En zorları şeylerde, 80'lerde filan. Ama ben 80'lerde yapmadım çünkü çok zor. O yüzden 54 kere 55 yaptım. O da binlerde çıktı. <laughs> Öğretmen binleri binlerle bile öğretti. Oğlum kesin ileride 5. sınıfta 1000, 10 bin, 10 bin kere 10 bin kere 10, 10 binin 600, pardon, 10 bin 6 bin 10 bin 6 bin 440 48 gelecek. Ben onu şu an asla yapamam. Hesap makinesinden yaparım. Kopya. Tutur tutur. En son baktığımızda hiçbir şey yoktu. O mağarada hiçbir şey yoktu. Şimdi oh, köylülerin olduğu yere geldim. Ama burası basılmış da. Ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. <laughs> Ah. Okey. Abi siz bana bir şey verir misiniz? Yok, vermezler. Bunlar benim dilimden almaz. Ben pis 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 diye konuşuyorum. Ah be. Burası neresi? Fırıncı mı burası? Yok, fırıncı gibi bir yer. Yok, fırın değil burası. Ama ah be. Oğlum hep zombi köylüler geçiyor. Şuna baksana. Merhaba. Dur ben bunu hemen. Ne yapacağım çok iyi düşünüyorsunuzdur şu an. Böyle iyileştireceğim. Ama bu değil, bu değil. Görünmezlik değil. Zayıflık iksiri. Tam zayıflık iksiri. Ne? Zayıflık iksiri. Bir tane. Sanırım zayıflık iksiriydi. Zayıflık iksiri değilse ne? Zayıflık. Tamam. Şöyle şunu koyacağız. Bir tane altın elma. Büyülü altın elma. Altın elmadır. Altın elmadır. Altın elma nerede? Şu bölgede miydi? Burada değil. Buradaydı. Hı?
Burada değil. Burada zaten olamaz. Dur ya, büyülü elma, altın. Altın elma çıkacak. Altın. Tamam. Oğlum doğa bölümündeymiş lan. Oha. Atmalı almamışım. Dur. Zayıflık iksirini hemen alacağım. Zayıflık iksiri. Zayıflık. Gel. Oğlum yine aklım gidiyordu. Sen gel bakayım. Zayıflık. İnşallah zayıflıktı bu arada. Nereye gittin zombi köylü şimdi? Al. <laughs> Şimdi köydeki tüm insanları köylüleri iyileştireceğim. Hala kedi var lan. Böyle kedi. Oha. Bunun içinde köylü var mı? Zombileşmiş. Zombileşmiş köylü. Bak şurada var bir tane. Al. Yeah. Siz artık zombi olmayacaksınız beyler. Sen zombi olmayacaksın artık. Sen artık bir insansın. Bunlar birazdan insan olacak. O ne? Dur bir dakika. Pom pom. Ah, demir golem. Ne oldu? Bana niye saldırmıyorsun? Ama benim dilimden biliyor. Ama niye? Beni geliştirecek misin? Neden? Ne? Onları iyileştiremeyeceğim. Happy happy happy. Ben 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 ben. Ne vereceksin bana peki? Ne oluyor lan? Oh, ne oluyor? Oh. Ne alacağımı bilmiyorum. En kısa videosu olmaz inşallah. Oh, oh. Oh. Ah. Dur ya. Dur hatta. Hayır hayır hayır. Bunu yazmayacağım. Ben buraya Time Set Day yazacağım. Time Set Day. Time Set Day. Ne? Aa doğru dur. Time Set Day. Hayır. Ağla. Time Set Day. Time Set Day. Tamam güzel. Tamam şimdi. Tamam şimdi. Biz gidelim bir.
Maden bulalım bakalım. İşte bu çimenlikte bir yere geldik. Tapınak. Nasıl bir şeydeyiz? Sizi iyileştireceğim. Şimdi sizi çıkın. Ben iyi kalpli bir creeper'ım. Aslında arkadaşlar, aslında her gördüğünüz creeper dost canlısıdır. Sadece insanların ona zarar vereceğini düşünüp patlıyorlar. Çok iyi kalplilerdir. Ben de onlardan birisiyim işte. Ama bunlara asla yardım etmeyin creeper'lar. Bunları patlatın böyle. Al tapınağını patlatın. Tapınağını patlatacağım dur bunların. Ölün lan. Şimdi bunların tapınağının içine yağmacı olduğumuzda o kardeşlerden özür dilemeliyiz bence. Oğlum yağmacı olduğumuzda çok güçlü oluruz lan. Hatta oğlum bir kere normal yağmacı olacağım. Bir tane baltalı yağmacı olacağım. Bir kere de büyücü olacağım. Sonra onların bir büyücü ile yaptıkları bir tane şey vardı. Atları mutasyona uğratıp şey yaptılar ya. A patron. Ha. Mutasyona uğratıp şey onu yaptılar ya, o koca hayvan şeyi. İşte onu da olacağız. Şimdi patlatıyoruz artık. İyilik evet. Kötülük hayır, iyilik evet. Patlayın lan. Siz hala nasıl yaşıyorsunuz? Öl. Patlıyor. <laughs> Ha, gerizekalıya bak. Bu gerizekalı. Oh, daha patlıyor bu arada. Dur, burada birisi var mı? Lan burası patlamış zaten. Ereğliler çıktı. Ay. Ne gerizekalı. Patlamak istiyor bunların hepsi. Niye olmadı? Bu yüzden mi? Patla. Bom. Hala ölmedi bu arada. Yanına bir tane 30 tane. 30 tane bir tane 30 tane koyalım. O sırada 3 tane. Ya Allah'ım kaçma. Kaçamazsın yağmacı. Seni de o tavşanlar gibi Allah rahmetine kavuşacağım. O tavşanları gelişmek için kullandım. Normal yapmazdım. Hadi. Oh az daha. Ereyleri hapsetmek kalmadınız. Köylülere zarar veriyorsunuz. Aa, bir kere cadı da olabilir. Cadı da ondan ya. Aklıma geldi. Evet, bombok bir yerdeyiz. O yüzden buradan çıkıyoruz. <gasps> Bunu açtık mı? Zaten bu patlamıştı. Oha, yağmacı.
Al. Öl. Patladı bu da. Şimdi haritamıza bir bakalım. Öncelikle bir harita oluşturalım bir bak. Harita 1. Burada patlamış şeyler var. İşte. Şurada. Dur. Şurada. Evet tamam, onu biliyoruz. Şimdi. Hiçbir şey yok haritamızda. Buradan. Ah, işte köy. Happy. Ama birazdan videoda savaşacağız. Üzgünüm köylüler. Onlara iyi davrandım. Zili çalın, zili çalacaklar birazdan. O demir golem o değil. O değil, demir golem değil. O bana yardım etmedi ya. Bak şimdi ne yapacaklar. Ben onlara hemen zil çalayım da evlerine girsinler. Dışarıda arkadaşlar acı çektiklerini görmesin. Hepsi aynı anda ölsünler. Tarlayı da patlat gitsin. Tarla da istemiyorum. Geçmek için bunları yapıyorum çünkü birazdan videoda savaşacağım. Üzgünüm. Diğerlerine iyi davrandım çünkü onlar baskına atılmış. Ya, şimdi kesin. Şimdi videonun sonunda bakacağız. Onun nerede olduğunu unuttum bir de. Zil yok mu lan bu köyde? Ha, bu köy gerizekalı gibi. Çünkü şey yok. Zil yok. Zile basacağım, hepsi gidecek şimdi. Zil bulsam. Aslında zil vardır. O zile basacağım şimdi. Hayvanlar da ölsün. Hayvanlar da istemiyorum. Gelişmek için bunları yapıyorum. Bunları yerleştirdikten sonra zili çalacağım. Hani hepsi evlerine girecek ve tavanları patlayacak. Ölmeyen bak işte 2 dakikada. Geldim, geldim. Şimdi bunu hemen, evet, anlattığım gibi köylüleri evlerine götüreceğim. Dur şuraya da. Köylüleri evlerine götüreceğim. Sonra orada sağlıklı kalacaklarını düşünürken tavanları patlayacak. Kendileri de dahil. Oğlum sanki buraya yağmacılar koymuş gibi duruyor. TNT köyü. Evet arkadaşlar, TNT köyüne hoş geldiniz. Bunu da işte bu şeyin koordinatına göre Ya koordinatını bilmiyorum işte. İşte bu TNT köyünü incelemek isterseniz. Vallahi incelemeyin. Çünkü ben yaptım sadece. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bak. Onda burada mı var? Ne kaçıyorlar sadece. Kaçın lan. Bununla bu bizi patlatacak. Tavanlarımızı patlatacak diyorlar kesin. Başka bir yer kaldı mı? Kalmadı. Şurayı da. Patlasın hele bak. Kalmadı diyorum. O demir golem diyorsun, dur. Demir golemi hemen ne yapacağız? Tabii ki de bombalarla saracağız. TNT o TNT. Bomba değil de. Oğlum niye koyamıyorum buraya? Oğlum. Şimdi seni nasıl kapatacağımı asla ama asla bilmiyorum. Şurada aha işte kapattım. Hayır çıkma çıkma. Haha çıkamazsın. Çıkamazsın çıkamazsın. Şöyle yanına da koyayım da çıkmasın. Zaten yandan çıkmayı bilmiyor. Arka. Şimdi artık hiçbir yerden kaçamazsın. Demir golem. Bundan da kurtulursam var ya sen nasıl bir demir golemsin diyeceğim. Gerçi yaşayamaz bence. Çünkü TNT'nin içinde. Al tamam. Şimdi demir golem de kesinlikle ölecek. Demir golem dahil hiç kimse hiçbir şey kalmayacak. Şurada bomba var mı? Varsa. Şimdi zili bulacağım. Zili. Burada demir golem. Aa bu köy geri zekalıymış. Şuraya da bombişko koyduk. Buraya da şeyleri koyduk. Tamam şuna koymadık ama. Buradaki şey olmaz falan. Şimdi şu an bir şeyi bastığımda her şey patlayacak şimdi. Evet patlıyor. Köy patlıyor. Neden bir tane. Şimdi patlayacak her şey. Aa patlamaya başladı bile. Oy be. İşte patlıyor. Eller patlıyor oha. Buraya kadar gitti. Yuh. Patlasana, niye patlamıyorsunuz? Da patlasın. Oha patlıyor baya. Köy patlıyor baya. Patlıyor patlasın. Aa, demir golem öldü mü? Ona bir bakacağız daha. Oğlum hiç şey kalmadı. Bak burada oh. Bak şu an şey diyordur. Oğlum burada uyudum ama dışarıdan patlama sesleri geliyor. Bir uyanayım diyecek. Şimdi uyanacak bakın. Ya, ana tavanı uçmuş lan, herkesin tavanı uçmuş. Herkes ölmüş. Şimdi sen de onlara katılacaksın. Hadi bay bay.
Ne? Oha! Demir golem hala yaşıyor. Bu da yaşıyor ama artık yaşayamayacaksın dostum, haberin olsun. Kaçma lan. Patla. Patla. Demir golem hala yaşıyor. Ah. Yuh demir golem. Ama hasar almışsın. O yüzden seni daha fazla hasar alıp ölmeni istiyorum diyeceğim de. Sakın buradan çıkma. Çıkamazsın. Hayır hayır hayır. Çıkma. Çıkamazsın buradan. Çıkma. Çıkma boy. Çıkma. Çıkma boy. Oradan çıkamaz. Buradan da çıkamaz. Şöyle şurayı kapatırsak. Şöyle etrafını bombalarla çevirirsek şöyle TNT'lerle kesin ölür. Şimdi şu an öldürme vakti onu. Evet. Şu an TNT kulesi yapıyorum. Patla. O patladı mı her şey patlayacak. Patla. Evet. Öl artık be demir golem. Öldürdüm. Demir golemi öldürdüm. Şimdi artık yeter. Uyumam lazım. Yatak çok uzak. Al. Tamam neyse uyandık. Allah bismillah. Dur. Oyun bana şeyi vermedi. Şimdi verecek. Kesin şimdi verecek. Hep veriyor. Verdi artık. Oğlum dur be. Harita gitti, bu geldi. Tam haritayı verdim. Gönderme. Diğerinden daha gizemli bir şey söyledim de. Neyse. Tamam ya, o bir tane gizli olsun. Dediğim şeyi 60 Seconds'a gönderme. 60 Seconds'ın video istiyor musunuz? Valla istiyorsanız bu videoya bir like gelsin. Bir like gelirse yapacağım. Ben yapmayabilirim belki. Ama kesinlikle yapacağım. Çünkü o kadar 60 Seconds'ı boşuna indirmek için o kadar uğraşmadım. AFK indirdim, çok uğraştım indirmek için. Aynı bunun gibi. Ama bunda beta indirdim. Onda beta değil. Zaten 60 Seconds'ın betası yok. Oynarım ben. Sizin için oynarım. Ben her şeyi oynarım.
Her oyun oynayan tik yaptım da bir arkadaşım demiş ki çok uzunmuş. O yüzden ben de online tik yaptım ama en azından her oyunu oynuyorum. Oğlum bak doşluyor. Doşladım. Ohohoho. O maskeyle hiçbir şey yaramadı ya. Dur ben alta bir bomba koyayım da oradan patlasın şöyle. Al. Bunlar patlamaz. Ok patlayacak. Ha yok. Bunun TNT'ler şey yaramıyor. O yüzden vermiş herhalde demir golem bana. Oğlum bir kaçma be. Şimdi bana attığın o şeyleri kendine atacağım. Hadi. Hadi sen kendi silahlarını kendine kullanabilirsem çok güzel olacak. Hadi. Önünde durmamı istemiyor. Hadi. Tabii ki ben hemen onun önüne geçeceğim. Ve onu doşlayacağım. Aha. Zort oldu. Şimdi Zortingen oldu. Şimdi patlayacak bunların hepsi. Yakacağım lan onları. Hayır. Öleceğiz. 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 Öldük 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 öldük. Allah. Allah. Oğlum. Allah. Allah bismillah. Oğlum kaçma işte. Seni buraya sıkıştıracağız. Hiç dur. Oğlum bir de iskelet çağırma. Askerler saldırın. Saldırı yapacak şimdi onlar patlayacaklar. Oğlum öl artık be, kaçma. Oh, doğuşladım onu. Attım attım attım. Oh. Dur, vurdu bana. Yok vurmadı. Oh. Madende bitireceğimi zannettim ama madende bitirmedim. Şimdi doşlayacağım seni. Hadi bir at bakayım. At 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 at. At bir daha. Biraz daha at, biraz daha. Biraz daha. Abi ne yapıyorsun? Oha. Oha. Madene girdik işte. Oha, o madene iniyoruz gerçekten bu sefer. Kesin orada zombiler çıkacak, onu öldürecek diyeceğim de bitti. Kaçın lan. Kaçın. İki tane creeper koyayım şuraya, kaçayım. Creeper'lar ölecek. Bakayım, evet yarısı yok, hasar aldılar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ve Wither'ı da yendik. Diğer videoda ne olalım, yorumlara bekliyorum. O ne Lady Mujlu. Dur şimdi. İşte. Kapanış müziği.
Evet. Lütfen canınızı kapatmayın diyor. Ve evet, şimdi Oraliti muzlu. Muzlu yoksa getir bana karpuzlu. Karpuz. Fındık fındık getir bana tuzlu. Tuzlu yoksa getir bana şoşlu. Ebedeki kızım şu şu. Köpeğin oğlu gel bana kuçu kuçu. Oraliti muzlu. Niye?